Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Venom Oyuncu ve bugün birlikte Survivor'da hayatta kalma oynuyoruz. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bugün yine kankam yanımda. Şey, dediğim gibi derken yani e, bir böyle game mode'da şu size güncellemeleri göstereceğiz, bir şeyleri göstereceğiz. Sonra işte hayatta kalmayı falan yapacağız. Evet, şimdi kankam nerede bakın. Kanka. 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 Aaaa!
Aa!
Höş uzak dur.
Aa, vurma.
<laughs> Sen misin?
Ya benim. Benim.
Tamam.
Ya vurma.
Tamam tamam.
Şimdi yiyeceksin bunu.
Ne? <laughs>
Şimdi onu yiyeceksin öyle. Yiyeceksin dedim.
Tamam ya, vurma bir kere. Evet arkadaşlar, bize biliyoruz dün akşam yani biz yani bu Minecraft'taki akşam bize yağmacılar geldi. Ama bir güzel öldürdük.
Hem de çok güzel öldürdük. Ne öldürdük?
Böyle tek attılar. Ve zümrüt çıktı.
Aynen. Zümrüt çıktı. Şu zümrüt çıktı bir kere.
Evet. Benim kardeşim biraz pislikler yaptı. Atımızın canı yok işte.
Çok levha ne işe yarıyor?
Böyle mi yapsak? Böyle çıkabiliyorlar mı? Çıkamıyorlar. Aa, aa. Üstüne.
Kanka sopaya ve, ve demire ihtiyacımız var.
Neden?
Crossbow yapmak istiyor musun?
Hayır.
İhtiyacımız var ama crossbow.
Demir bilmiyorum var mı?
Şşş, at kardeş.
Tamam.
Koyun kardeş hayırdır? Sen hayırdır? Öleceksin dediysen öleceksin.
Aa, öldürdün mü?
Evet, green çıktı.
Tamam. Evet arkadaşlar, bu videomuzda işte hayatta kalmayı savunmalı.
Ben bu madene girersem ne olur?
Canavar çıkar öldürsün.
Doğru söylüyorsun. Ah! Canavar sandım, zombi sandım. E, karakter zombi, ne yapayım?
Al çürük et.
Sana veriyorum, içimden çıkarttım.
Ay. Burada mı patlattın Creeper'ı cidden?
Orada değil, burada patlattım.
Evet arkadaşlar, tavuğu kesinlikle Nether'a yollamayacağım.
<laughs> Ya ne yapacağız?
Yok bir şey yok, öyle bir şey yok.
Tavuğu göndere göndere Nether'a mı gönderiyoruz abi?
Aynen. Evet arkadaşlar, şimdi ben akşam yapacağım.
Sana vura vura Nether'a sokacağım.
Kanka hazır mısın?
Kanka, kanka bu ne? Oh, geri geldi. Portalın yarısı yoktu az önce bende.
Al.
Gir, portala gireceksin.
Hayır vurma. Dur, canı full olmalı. Çünkü canavarlar gelecek şimdi kanka. Evet arkadaşlar, bu sefer yağmacılar gelir mi acaba?
Hua! Enderman gördüm. Kafana bal kabağını tak.
Bülü bele bülü bele. Aa, Enderman demişken ben şu savunma şeyini yapayım Enderman'lere. <laughs> Öldür onu.
Öldüreceğim.
Ben de Enderman'ler için şey yapayım. Evet arkadaşlar, bu da aletler videomuzda gösteririm ama şimdi de bir tane yapımını göstereyim. Kırık taş arkadaşlar böyle fark etmez. Aa, benim bitmiş zaten kırık taş şeyim.
Kim vuruyor lan bana?
Kanka kırık taşın var mı?
Madene girdim, kurtar beni, creeper'larla dolu burası.
Ne? Ne yaptın madenimize?
Benim, bizim madenimiz değildi.
Bu ses ne arkadaşlar?
Bizim madenden gel kırmadı kanka orayı.
Nereye kırdın?
İleride bir maden daha var. Ya bu balkabayla hiçbir şey göremiyorum.
Kanka gel, creeper var, şunu öldürelim.
Ama endermenleri öldürmeme yarıyor.
Ben şimdi oraya Enderman'ı öldürmek için bir tane şey yapacağım. Gel kanka. Oo, sırf altın zırhlı bir tane zombi ve zombi çetesi. Gel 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 gel. Evin evin önüne.
Bekle. Ya ben cadıyla uğraşıyorum.
Ay, oyunum kasıyor arkadaşlar. Aa, arkadaşlar bakın bebeğini almış. Gelin buraya. Adam mısınız? Adam mısınız? Adam mısınız? Adam mısınız siz?
Yok bir şey, oklarım bitmedi. Ya hay iskeletine şimdi.
Aa!
Ya mağaraya düştüm. Gene.
Patlatma hiçbir şey orada.
Ya ama öleceğim.
Aa! Aa!
Zehirlendim. Cadı zehir attı. Ya zehir atıyor.
Öl. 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 Bağırma. Ya niye öldün?
Ya cadı zehir atıyor. Cadı var.
Aa, kırıldı. Balta. Ne istekli bir çocukmuş be. Kimi bulsa tepesine biniyor.
Ya öl. Ya öl. Ölsene kardeşim.
Oh.
Bu bize niye saldırmıyor?
<laughs> Ne yapıyor?
Gitti tavuğa bindi.
<laughs>
Ya tavuklar saldırıyor. Ya, <laughs> ya bu benim tavukları öldürdü. <laughs>
Ay uzak dur.
Ya bak git.
Tavuk.
Tavuklar öldüm. Ben tavuklar öldüm.
Ay ne komik.
Siz tavuklar öldüm.
Ya bir tavukla ölür mü hiç insan ya?
Ya öldüm.
Ay Allah'ım yarabbim ya.
Cadı. Cadı. Cadı kardeş. Cadı kardeş.
Evet arkadaşlar, yapımı şöyle. Pek hatırlamıyorsam. Arkadaşlar siz nasıl istiyorsunuz onunla yapabilirsiniz bunu.
Enderman vs bal kabakları yani kardan adam.
Arkadaşlar bu kırık taş basamak lazım arkadaşlar.
Yuh! Zombiler de mi blok çalıyordu be?
Ne?
Zombinin elinde kum var. Toprak var.
Hani?
Gel bak. Bu zombinin elinde toprak var, patlayacak creeper.
Görmek istiyorum.
O creeper'ı öldürmeliyim.
<laughs> Kim patladı?
Ya öldü.
Kim?
Zombi.
Of.
Yanımda toprak vardı onun oğlum.
Neyse arkadaşlar, ben inanıyorum. Ya arkadaşlar illa kırık taş basamak olması gerekmiyor. Yani siz kuvarsla yapabilirsiniz o bloğu.
Aa, aa, i, a, i, a, a. Kemik çıkarttım.
Arkadaşlar şöyle yapıyorsunuz. Şuraya böyle bir tane delik açıyorsunuz. Ee, üçlük, dörtlük yetmez. Aslında dörtlük yeter arkadaşlar. Her yere dörtlük. Bir, iki, üç, dört.
Enderman.
Arkanda örümcek var. İki taneler.
Aa! Ya yürüyemiyorum.
Zehir çıkart onlardan.
Ya nar örümceği değil. İp çıktı. Zehir çıktı yani. Örümcek de giremem. Kanka zehir iksiri yapalım mı? Oka basarız.
Yok yok. Ya şeyimiz yok.
Zombi sürüsü arkasında üç tane creeper.
Oo.
Ya yardımcı ol. Bu, kılıcım kırıldı. Kılıcım kırıldı. Diğer kılıç, diğer kılıç. O da kırıldı.
Evet arkadaşlar, böyle iki tane blok koyuyorsunuz, herhangi bir tane. Ben toprak koydum. Ve arkadaşlar böyle yapıyorsunuz.
Ya öleceğim.
Üstünüze.
Ya zombi kardeş. Uf.
Sonra arkadaşlar bunları kırabilirsiniz.
Burayı suyla dolduracağız.
Hayır, neden?
Doldurmayacak mıyız?
Hayır, çekil. Su niye dolduralım? O endermenlerin seviyesine göre buraya gelemezler ki. Onlar küçük.
Okum yok, oku fırlatıyorum. Ne kadar mantıklı. Bugün var. Ya okum yok, ok fırlatıyorum. Allah Allah.
O iyi ki savunma varmış arkadaşlar.
Aa, aa. Bir ok bana lazım.
Evet arkadaşlar, böyle yapıyorsunuz ve nasıl gireceğiz derseniz arkadaşlar, şuraya bir tane boşluk da açabilirsiniz. Böyle girmek için.
Öleceğim. Arkamda sürü getiriyorum.
Evet arkadaşlar, ama örümcek girebilir yani. <laughs> Yani neden getiriyorsun sürüyü? Dur, kardan adamlarımız şimdi onları öldürür.
Örümcek, ö, kardan adamlar can götür. Örümcek bizim tarlamızın üstünde zıplıyor.
Hayır, öldüremez.
Tarlamızı kırdı.
Ne?
Bir tanesini kırdı. Ya kırıyor.
Öl lan artık.
Bak kırdı.
Buk.
Ne oluyor?
Ya şu tarlaya basmayın Allah aşkına, ne olur ya. Ya yine kırmışsınız. Arkadaşlar ben bir sonraki şeyimize kadar ben burayı camla kaplayacağım arkadaşlar.
Cam sera yap, sera sera.
Sera yapacağım arkadaşlar. Üstüne açık bırakırım ya da bırakmam. Çünkü herkes basıyor.
Örümcek girer. Üstünü açık bırakırsan örümcek girer.
Hayır ya, o kadar da aptal olamaz yani. O kadar da inatçı bir keçi olamaz bu.
Sus, ben kesinlikle elmas kazmayla portalımızı kırmaya çalışıyorum.
Hayır, yapma.
Ne yapıyorsun?
Bir şey yapmıyorum.
Ya niye camımızı kırdın?
Camımızı kırmadım ya.
Ne yaptın? İksir mi attın?
Elimde ince cam vardı.
Ha.
Onu koyup onu kırdım.
Pardon.
Bekle.
Pardon. Ha.
İksir yapacağım.
Kanka yapılmıyor. Boşuna uğraşma. Arkadaşlar şuna lütfen yorumlarda yazın arkadaşlar. Böyle yapılmıyor iksir ya. Arkadaşlar illa şey tohum lazım arkadaşlar. Kardeşim anlamıyor. İksir şey çıkmayacak arkadaşlar. Yine ne yapıyorum? Bakın arkadaşlar hemen alacağım bu su şişesi.
Ya elleme, ben alacağım.
Bakacağım sadece arkadaşlara göstereceğim olmayacağını. Ve sen de boşu boşuna şeyimizi harcıyorsun.
Ben alacağım.
O zaman niye inadına yapıyorsun hala?
Ya niye alıyorsun?
Bak olağan iksir oldu. Etki yok. Neden? Çünkü çöp al.
Bırakır mısın? Verir misin? Hayır, ben içemem. Hayır.
Nereye yarıyor? Su içmek için mi?
Hayır.
Arkadaşlar çok...
Hadi şimdi. Bir şey yapıyorum.
Şimdi ne yapacağım? Of arkadaşlar. Birazdan videonun sonuna geleceğiz. Yani lütfen boş boş uğraşlarla yapma ama neyse. Sen de bir ölmedin ya.
Hı?
Double ölüm. Niye içtin şimdi?
Görüyorsun.
Hiçbir şey olmayacak ki arkadaşlar yani.
Biliyorum.
Arkadaşlar inadına yapıyor arkadaşlar, ben biliyorum. Aa, patates çıktı. <gasps> Patates çıktı.
Nerede?
Elimde. Bir de çürük olmayan patates, hemen ekeriz.
Ek ek ek.
Tamam ekelim. Ya daha fazla kim basıyor bunlara?
Ben yapmıyorum.
Sen basıyorsun.
Hayır.
Sus. Her şeyimizi boşu boşuna kullanıyorsun zaten.
Ben basmıyorum. Ben tarlaya bile gelmiyorum.
Arkadaşlar kamera kayıtlarına bakarsınız arkadaşlar genelde. Her zaman üstüne tepişiyor arkadaşlar. Ben biliyorum.
Hayır.
Arkadaşlar camdan baktım ya. Gördüm arkadaşlar, bile bile kırıyor arkadaşlar. Üstüne tepiniyor. Görüyorum arkadaşlar. Görmüyorum sanma.
Ya yapmıyorum. Full büyülü zırhlı ama deri zırhlı bir zombi yaklaşıyor.
Ee ne yapalım kanka?
Full büyülü.
Of, de yok bizim. Ben şimdi hatırladım ya.
Yo var.
Yok bak.
Aldım.
Evet arkadaşlar sandıklarımız böyle değersiz eşyalar, değerli eşyalar diye ayırdık.
Çakmak Taşımız var oğlum benim.
Evet arkadaşlar şunda yarım kalmıştı. Allah arkanda.
Ne aa? Ya dedim sana işte kapıları açık bırakma.
Kırıyorlar, açıyorlar.
Alakası yok onunla. Sen açık bırakıyorsun.
Öldür. Aa ben. Neyse sen aldın.
Getirdim.
Hop nedir ha? O. Bu ne ya?
Ya tahtaya ihtiyacımız var. Baltam var mı?
Var. Demir.
Verir misin? Aa ben buldum bir tane zaten. Gerek kalmadı.
Böyle patates ekelim. Çok şanslıyız arkadaşlar. Patates bulduk. Arkadaşlar bu da.
Ama anne yapamıyor muyuz biz hala?
Hayır. Çünkü demirimiz yok.
Yo var.
Hayır. Bak.
Var.
Kırmayı hiç sevmiyorum ama.
Geçen baktım var işte iki tane.
İki tane demirle yapılıyor mu sen?
Yok.
E.
Bunu biliyordum.
Evet arkadaşlar, bilmeyenler için de bu sonsuz su kaynağı. Biz buraya yaptık bir tane. Tarlalarda her zaman lazımdır. Yani alıyorsunuz alıyorsunuz asla bitmeyen su budur bu. Ben şurayı hemen kapatacağım ya. Evet arkadaşlar, videonun yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Evet kanka, hadi gel de el salla arkadaşlara. Gel dışarıya.
Bekle.
Aha örümcek ağ. El salla arkadaşlar hemen. <laughs> Arkadaşlar. Aa, aa. Arkadaşlar bir tane daha bu. Arkadaşlar bug'u gördünüz mü? Arkadaşlar bakın.
Bir şey istiyor musun? Çakı sınırsız.
Ya sonra bir sonraki videomuzda yaparız kanka.
İstemiyorsun tamam.
Yaparız yaparız da bir sonraki videomuzda kanka. Evet şimdi arkadaşlara el salla.
Kanka üç tane demir bloğu yapabilirsin.
Tamam.
Dört tane de demir istiyorum.
Arkadaşlara el salla, hadi videoyu bitirelim artık.
Benim duygularım nerede? Bekle. <laughs> Sallandım.
Neyse ben sallayayım hemen. Siz göremiyorsunuz ama buradan yok. Arkadaşlar bu da yeni bir güncelleme, hemen söyleyeyim. Duygular. Böyle alkışlama var, merhaba var. El sıkışalım mı?
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Allah!
Tek nereye çarptı?
<laughs> Kapıyı kapat. Neyse. Evet arkadaşlar.
Eşek gördüm eşek.
Evet arkadaşlar. Hepinizi seviyoruz. Like atmayı unutmayın. Hepinizi ayrı ayrı seviyoruz. Sizi çok seviyoruz. Bay bay.